Kardeşim ne yapıyorsun burada? Kalk. Kalk lan. Kalk. Cevap verme bana, kalk. Kalk lan.
Ya eşimle beraber oturuyorum ya.
Eşin mi?
Evet.
Ver lan nüfus cüzdanını. Oğlum burası Türkiye, biraz ayıp denen bir şey var oğlum. Çoluk var çocuk var lan burada.
Nerede?
Ya işine bak lan. Lan icap etmez arkadaş. Adam akıllı otursa bir şey demeyeceğiz. Bu ne lan böyle? Ya işine bak lan.
Polis gönderin, ifade verin.
Lan sana ne polis söyleyeceğim oğlum? Edep denen bir şey var lan.
Varsa polise başvur.
Dayı tamam hele sen de tamam. Dayı sen de boş ver. Sen boş ver dayı, sen git.
Türkiye'nin amına koydular lan, şuna bak.
Dayı sen boş ver.
Sahilin ortasında bana.